Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Bulgar mutfağından meze tarifiyle geldim. Malzemelerimiz: yeşilliklerle başlayalım. Maydanozu, maydanozumuzu ve nanemizi ince kıydık. Ondan sonra zeytinlerimizi içi çıkmış, çekirdeği yok. Onları da ince ince kıyacağız. Maydanozumuz çeyrek bağ, nane çeyrek bağ, dereotu da koyulabilir. Zeytinlerimizi de kıydık. Şimdi sıra salatalıklarımızda. Onları da kıyıyoruz. Salatalıklarımızı da kıydık. Turşu salatalıklarımız. Şimdi cevizlerimizi döveceğiz. Biraz kalın kalın. Cevizlerimizi de dövdük ve uygun bir kabın içerisine beş kaşık yoğurdumuzu, süzme yoğurt olursa daha iyi olur. Benim elimde süzme yoğurt yoktu. Süzme yoğurtla daha iyi oluyor. Şimdi malzemelerimizi yavaş yavaş karıştırıyoruz. Cevizlerimizi döküyoruz. Yeşilliklerimizi, siyah zeytinimizi ve turşu salatalığımızı kabımızın içerisine aldık. Bir tatlı kaşığı kadar da pul biber döküyoruz. Ve güzelce karıştırıyoruz. Malzeme bu kadar. Evet, üstünü düzlüyoruz. Zeytinyağımızı üzerine döküyoruz. Mezemiz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Denemenizi gerçekten tavsiye ederim. Çok lezzetli oldu. Eşimin doktoru veriyor, biz de yapıyoruz bu şekilde. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bay bay.